Ne güzel
Nerede yapıyoruz bunu?
Hadi. Adamlar...
Tamam, kim eksik şu an? Kim eksik şu an?
Kim eksik?
Geliyorum, mahalleye
Hadi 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 hadi.
Mahalledeyiz.
Mahalledeyiz.
Kaçız şu an? bir, iki, üç, beş, altı. Diego yedi.
Beni de S S kıyafetçiden alsanıza.
Geralt sekiz, okey.
Bak şöyle yapıyoruz. Ee, üstünüzde, üstünüzdeki bandanaların hepsini bırakın.
Koşa koşa gelmişim.
Olay sonunda yenilen taraf yenen tarafa bir tane bandana verecek.
Tamam zaten öyle.
Bir mi, iki mi?
Bir
Bir, bir, bir.
sekize sekiz.
Ha.
Niye şok oğlum, ne olacak?
Kimi dedi, bir mi?
bir bir.
Bu iki diyor, iki, iki değil zaten.
Tamam, bir bir bire çevirdik onu.
Birmiş işte.
Amına kodum demin yüzünden bir kıyafet kombini yapamadım ya.
Her şey yok. Geralt yok.
Bak o sopayı ananın amına sokarım.
Oğlum C J'ye bastığın an ben de bunu sana basarım.
Ha. Amına kodum çocuğu.
Ben sana basınca büyük ihtimal sen beni öldüreceksin.
Bak bir şey soracağım. Bizim bizden başka düşmanımız yok, tamam biliyorum ama lütfen kavga esnasında bana vurmayın, tamam mı?
Hadi
Abi ben tek bir soru soracağım.
Abi bilen
Hadi hadi binin binin.
Esnasında bağırabilir miyim?
Ya.
Ha?
Kimler? Geralt yok. Geralt neredesin? Geralt neredesin?
Black Gang deme de ne dersen de. Black de, Black de, amına Black
Black Gang
Mahalledeyiz, mahallede.
Gang deme de ne dersen de amına.
Trash talk serbest mi adamlara? Çabuk söyle.
Oo tabi. Bravo zevkli yanı o zaten.
Trash talk yapıyoruz oğlum. Bin bin bin.
Geliyorum
Ben arkaya binmem ya. Bineyim mi lan?
Tony.
Kanka
Gelin lan.
Ananı sikeyim.
Sonra seninle konuşacağım bir şey var.
Düşerim.
Oğlum arka, arka koltukta şey var, yer var.
C J.
Ha.
Bu Bravo'dan sonra konuşalım.
Arka koltukta sakso.
Kızlarına sürtük mü diyoruz kanka?
Beç diyoruz, sürtük diyoruz.
Biz ne yapacağız?
Beç.
Ya da çik, çiki de çiki.
Abi Size, dur dur bekle.
Çik de çik.
Maması ver onlara.
Gel.
Yalvarırım bizim de arabamız olsun.
Ne diyor, çik çik mik çik falan diyor C J.
Şey sürtük diyor mahallesine.
Oğlum Geralt Fezzan'dan mı geliyorsun amına koyayım?
Fezzan nere orası?
Fizzan mıydı neydi amına koyayım?
Fizzan, Fizzan.
Fezzan nere orası?
Fizzan, Fizzan. Nereden bileyim oğlum ben Arap ülkesinin şehrini amına koyayım.
Burada niye burada tek başına var?
Konum işaretli bak, oraya gideceksin.
Gidiyoruz haydi.
Bekle lan geri.
Oğlum hani Megamall'du?
Ha dur dur Geralt.
Ya Megamall ne amına koyayım, her şeyi Megamall'da yapıyorsun kanka, alışveriş merkezinin önünde kavga mı
Megamall değil oğlum ya. Halı sahaya gidiyoruz, halı sahaya, halı sahaya yürü amına koyayım.
E süreyim Geralt'a söyleyeyim bari. Geç kaldık.
Arkadaşım Mirror Park'a. Tamam.
Aşko bir konum işaretlediler bana.
Ya ben konumu işaretledim.
G P S'den
Mirror Park'ta sahanın oraya. Bildin mi?
Be?
Mirror Park'taki halı saha var ya, oraya gelin güzel.
Biraz yavaş gidin be.
Biraz yavaş gidelim be.
Dur kanka, gitmeden motivasyon şarkıları açması, açmam lazım bir saniye.
Bir dakika.
C J'in kombini bok gibi ya.
Kanka bende de gömlek var ya. Üstümü çıkaracağız oğlum zaten hepimiz.
Evet evet.
Onları da çıkarsın bak. İyi,
Lütfen birbirinize vurmayın ya.
Kanka çok ayrı takılalım.
Kanka ben üstümü çıkaracağım ya. Onlar o şeye vuracak karnıma karnıma. Bir şey görünce sargıyı.
Kanka Damien, Damien, Damien onlara, onlara de ki kanka bu, bu memleket ya size ya bize daha gelecekte saldıran.
Niye gider gibi kavga ediyoruz Ne diyorsun ya? Al sizi gaza getireyim bak.
Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtım.
Ananı sikeyim, silmişim müziği.
Öyle işte bana laf yapırsan siker beni.
Ne diyorsun orospu?
Mirror Park'taki halı sahaya gelsene kardeşim, kaç kere diyeceğiz ya. Bana bir daha orospu demesene kanka.
Fight Club kardeşim.
Oo, halı saha
Oo, arkada, arka, <laughs> ya burası. Allah Allah.
Yine burası ananı sikeyim.
Nereye koyayım?
Anılar ya.
Aşağı indir aşağı. Bak aşağıda otopark var.
Aa, aa.
Mirza
Buraya.
Siktik oğlum.
Ee, gel, iş yapacakmış.
Bak aşağıda otopark var.
Geleceklermiş onlar.
Ne oğlum, bir halı saha maçı mı yapacağız amına koyayım, herkes geliyor.
Nereye götürüyorsun Summer bizi?
İşte bir ön
Burası burası işte ya.
E, buraya
Biz oraya inemeyiz ama.
İnin kardeşim hadi geldik hadi hadi.
Hadi bakalım halı saha maçı.
Hadi yok kardeşim zarf maf yürü hadi.
He aynen kanka, Jordan yirmi üç aynen.
Plaka.
Ne oldu?
Hmm, aynen. Hmm, aynen basketbolla <laughs> alakan yok ama Jordan Chicago Bulls kanka aynen.
Oğlum sen Lakers'sın lan. Sık karnını sık. Sık sık sık.
Antrenman yapın kanka biraz.
Isınayım bakayım ben.
on bir var mıyız biz?
M J'dik. Oğlum M J git aşağı bak, tek başına gidiyor adamlar.
M J'nin M J sakin.
Sikeyim, dur lan.
Lan Bruno sakin ol.
Ne diyorsun orospu çocuğu?
Bana kimse benzemiyor kanka kafam rahat amına koyayım.
sekiz halı saha mı kanka? Hadi bakalım.
Bu ne lan, halı saha mı amına koyayım?
Harbiden, harbiden adamlara söyleyelim halı sahaya dönsün bari olay. Bırakın Brawl falan.
Ben ben kanka ben pimpon dedim kanka.
Dağılın lan dağılın, aynı aynı şey
Dahil olmayanlar
Gelin gelin.
Dağılacağız dağılacağız.
Tamam. Ya dağılacağız, duralım şurada hep birlikte.
Şey var mı abi?
Oğlum adamlar sekiz kişi başlar falan bir anda uzak durun bence.
Hala başlamaz ya.
Sağdaki benim.
Dahil olmayanlar gelsin benim yanıma. Gelsin buraya. Dürbün arkası.
Sen, direkt, sen buraya gel. Sen buraya gel direkt.
Dürbün arkası burası güvenli.
Oğlum dağılın amına koyayım.
Seni görebilirler ama orada.
Yapacağız lan bir.
Dur en sola, en sola, en soldan.
En sola.
İki kişi.
Halledeceğim ben.
Ben arkasına dolanacağım.
Koşuyoruz, tamam mı?
Tamam tamam arkasına dolanacağım ben.
Tamam.
Aman diyeyim bana vurma.
Ben de yardıma geleceğim. Tamam.
Tamam.
E biz duymuyoruz ki kanka elemanları.
Abi bence üstler çıkarılsın, haberiniz olsun.
Evet kanka, Rocco, M C çıkarın üstünü. Herkes hazır mı?
Yes.
Yes.
Islıkla mı başlıyoruz? Ver o zaman kolu. Herkes bir anda sağdakine, tamam
Hayır hayır.
En, en sağ mı?
En sağ mı? En sağdakine.
Cevani. En sağ.
Oğlum o, o derdo lan, öyle yaparsak çok sıkışır orası.
O çok derdo.
O çok derdo. Çatışmıyoruz amına koyayım.
Karşınızdakini seçin. Herkes direkt karşıya, tam karşıya.
Karşısına, tam karşısına.
Hadi koçlarım, göreyim sizi.
Hadi ben size inanıyorum.
C J direkt karşıya, en soldakine, tamam mı?
Tükürün, hadi
Tamam tamam.
Sarılıyor.
Çok iyisiniz, süpersiniz, hadi.
Direkt, Direkt koşun abi karşıya, korkmayın. Go. Go. İndir bunu.
O düştü.
Bir yattı.
İki düştü.
İki.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz. Sarılıyor onlara.
Çok iyisiniz, saldırın, vurun. Hadi çok iyisiniz.
Sarılı yattı, sakin.
Vurun, vurun.
Giovanni yatır, Giovanni.
Giovanni.
Yaptınız lan.
Yat lan aşağı. Orospu çocuğu. Yat aşağı.
Yat.
İşte bu. İşte bu.
Giovanni benim ameliyat
Bir şey almasın.
<laughs> Ben Giovanni'yi aldım.
Lan biri beni alsın.
Ne kardeşim?
Nereden çıkacağız?
Hacay.
Ha, alayım alayım.
Al beni. Amına koyayım, demin vurdu kafama ya.
Olur olur.
Şaka mı?
Yanına tükürün herkese. Şey, M C ile Geralt hariç.
Götür götür. Polis mi geliyor?
Gelsin kardeşim ya.
Adamın arasını sikeriz lan. Amına kodumun tam bir de elini ayağını sikeyim ya.
Bunlar kim lan izlemeye gelmiş? <laughs> Aslan başına döndü kabale.